Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pojavlauncher'e nasıl ee, mod, shader pack ve Optifine nasıl kurulur onu göstereceğim. Ama aslında Optifine'ı mod olarak gösterebilirim. Çünkü gelin ben de yani Android datalarını indiriyorum arkadaşlar. Yani böyle benimki. Bakın şurada olunca da oluyor. Bakın şuralarda bir yerde tek şurup Optifine bulanlar yazarlar yoruma. Neyse. Şimdi ben Teşko Teşkonsu yükledim. Siz de yükler misiniz bilmiyorum ama siz de Legends mod falan yükleyebilirsiniz P ona. Onun için Forge yüklemeniz gerekiyor. Hemen göstereyim. Bu arada arkadaşlar Forge'yi göstereceğim. Forge nerede? Forge. bir nokta on iki nokta iki göstereceğim arkadaşlar. Bir de Shader Pack kuracağız ondan sonra. Ondan sonra falan filan falan filan işte. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Yüklensin. İnternette sorun var. Niye ben de bilmiyorum. Tamam, şimdi açacak. Açtıysanız buradan şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bekliyorsunuz burada bir üç beş saniye, beş yok altı saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan skip diyorsunuz. Ondan sonra size şuradan bir şey çıkacaktır. Ona indir diyorsunuz. Ben indirmeye gerek yok. Şimdi Teşkuns modu indirmeyi göstereceğim. Yanımda başka modlar da var ama onları göstermeyeceğim. Araba modu, ondan sonra bilmem başka şeyler. Hatta şimdi yeni bir mod indirmiştim ben az önce. Onu yapacağım. Teşkuns mod bir nokta on iki nokta iki. Ben CurseForge'den indiriyorum arkadaşlar genellikle. Çünkü CurseForge dokuz Minecraft'tan daha iyi. Ondan sonra buradan download diyorsunuz. Orada birkaç saniye bekliyorsunuz. Ondan sonra çıkıyor zaten size. Şimdi İlk bir şey yapacağım. Yani ilk bir şey. Gerçekten ilk. Şimdi bu ilk olacak çünkü benden başka bunu deneyen yok. Yani MCNBox kullanırken ben bunu düşündüm, bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar şuralarda bir yerde olması gerekiyordu, yoksa adamdan gidip bakacağım. Alacağım. Neyse, yokmuş. Ben gidip alayım. Evet arkadaşlar, geldim. Modumuz bu. Blok Blok karta işte okumama gerek yok. Siz okuyun arkadaşlar. Şimdi buradan dolar diyorsunuz. Bir iki üç saniye bekliyorsunuz. Ondan sonra e, gördüğünüz gibi geliyor. Ben şöyle indireyim. Oldu direkt. Hatta şunu sileyim. Tamam arkadaşlar, şimdi geliyorsunuz. Nerede? Nerede? Bir dakika. Bulursam. Tamam, burada. Şimdi kopyalıyorsunuz. Ama bunun için ee, oraya benim yüklediklerimi yüklemenize gerek yok. Sadece siz fork ve başkalarının yüklemenize gerek yok. MCNBox'ta arkadaşlar Files, MCNBox bunlar var değil mi? O yüzden geldim Pojav Launcher'a buradan. Bu arada yeni Pojav Launcher var. O daha kötü. Buradan gelip buradan yapabilirsiniz. Onun için geliyorsunuz. Siz e, siz burada olmayacaktır. Siz gelip ya niye yaptım ki ben şimdi? Şimdi benim şunu almam gerekiyor yine. Sizin gelip zaten bunu biliyorsunuz. Android data. Ama şu Android değil. Şu Android değil arkadaşlar. Şu Android değil. Şu. Üstünde simge olan Android'e tıklıyorsunuz. Data diyorsunuz. Data diyorsunuz. Geliyorsunuz. Size şu Pojav Launcher debug varsa ona değil. Şu net K D T Pojav Launcher'a tıklıyorsunuz. Files nokta minecraft mod klasörüne atıyorsunuz. Attık. Ondan sonra geliyorsunuz Pojav Launcher'a. Ama arkadaşlar şimdi e, Optifine nasıl kurulur onu göstereceğim. Pojav, Pojav Launcher'a ondan sonra geçeceğiz.
Tamam, şimdi buraya Optifine yapıyorsunuz. Optifine. Optifine. Mod. Ha, ha işte. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar ama benim yüklediğim bir tane shader pack var. Onun arkasından mı pelerin değil, bu Optifine'dan değil. Ondan sonra Optifine mod bir nokta on iki nokta iki derseniz burada Optifine Download diye bir yer çıkacak. Ona gelirseniz buradan direkt çıkıyor zaten. Şunu yapmanıza gerek yok. Onu da göstermeyeyim. Bunu yapmanıza gerek kalmıyor. Direkt buradan gelip yükleyebiliyorsunuz. O download diyorsunuz. Ondan sonra ben yüklemeyeceğim çünkü bende var. Ondan sonra yine, yine yapıyorsunuz. Buradan gelip indirilenlerden de kopyalıyorsunuz. Android data Pojav Launcher files nokta minecraft mod klasörüne atıyorsunuz şöyle. Bende var, bakın. Tamam. Şimdi arkadaşlar son bir şey son bir şey indirmemize gerek var. Open dört S. Çok saçma değil mi? Evet. Çok saçma. Ama GitHub'da var. Pojav Launcher'ın debug üzerinden indirilmesi. Buraya Open dört S yazıyorsunuz. Orada shader falan filan çıkacak. Bakın shader falan filan diyor. Evet. Geldiniz. Tamam mı? Buradan beş Reals'a tıklıyorsunuz. Burada zaten gösteriyor ne yapacağınızı ama bunları falan dadanmayın. Gelin şuradan. Buralarda bir yerde değil. Gelin abi. Lan nereden indirmişim ben? Ben nereden indirmiştim? Allah Allah. Ha, şuna tıklamıştım. Arkadaşlar şu bir nokta sıfır nokta sıfır D L S falana tıklayın. O beş artı bir az önce tıkladığım. Ondan sonra buradan Open dört S'i indirin. Tıklayın. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Ondan sonra oradan ee, Open dört S Seus nokta zip'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra indiriyorsunuz. Ben indirmeme gerek yok. Tamam mı? Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi Pojav Launcher'ı açıyorsunuz. Hesabınıza giriyorsunuz. Ondan sonra buradan gelip Siz Forge kuruyorsunuz. Size göstereyim. iki dakika dakika. Arkadaşlar bu bu uygulamayı bilmeyenlere, bu Pojav Launcher'ı bilmeyenlere anlatayım. Kendisi bilgisayarlardaki Minecraft'ı mobile getiriyor. Yani bir nevi mobili Java'da oynuyorsunuz. Java'da mobile oynuyorsunuz. Şimdi buradan e, şu bir on iki iki Forge'unu bulursam, heh, burada copy jar değil normal. Tamam. Buradan bekliyorsunuz bir birkaç dakika. Bak F P S nasıl artıyor, düşüyor, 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 çok düştü. yirmi yedilere falan geldi yani. Boyutu küçük, boyutu arttır falan da diyebilir. Ve şu preset diye bir şeyler var. Onlara hiç karışmayın. Siz bekleyin konsol çıktısında. İnşallah aç açılır. Ya neyse arkadaşlar. Yani şimdi ben size göstermeyeceğim. Çünkü niye? Ben size anlatayım. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz, orada Forge diye bir yer var. Hiçbir şey dokunmadan oradan install diyorsunuz aşağıdan. Ondan sonra bekliyorsunuz. Orada bir ondan sonra indirdikten sonra bir yazı geliyor. Ona Y altta orada bir şey var. Onu tıklıyorsunuz. Ondan sonra kapatmak var diyorsunuz. Ve pat size hazır. Tamam, ondan sonra bekleyeceğiz. Açılsın. Siz bekle, siz yarım saat bir bekleyeceksiniz ama ben önceden yüklediğim için beklemeyeceğim. Direkt göstereceğim size. Arkadaşlar şu şunları göstereyim. Ama arkadaşlar bir saçma bir şey var. Diğerlerinde ee, şu açıldıktan sonra mod kle, mod yerine gelip bir şeylere bir şeylere basmanız gerekiyor ama onu, onu yapmadan oluyor bende. Sizde öyle oluyorsa yapın. Ama yani bütün Pojav Launcher kullananlar ve videosunu çekenler hiç benim gibi mod kurmuyor. Çünkü benim tabletimde Games Pojav Launcher nokta Minecraft diye bir klasör yok benim tabletimin zartlarında. O yüzden dur, ışığı açacağım, karanlık oldu. Gözüm ağrıyor.
Evet arkadaşlar, o yüzden yani ben böyle denedim. Çünkü M C'ne Box'a bakınca onda Android'den yapıyorsunuz. Android klasörüne gelerek. Ama ben direkt soba yani <laughs> ama ben direkt arkadaşlar yani Android falan filandan girdim. Zaten açılıyor şu anda. Selam. Ben yok. Aa, ne oldu? Ha, şuna gerek varmış. Nice T K falan filan. Ha, adamda o da vardı. Ben girip indireyim yoksa yok, Google'dan bakarız. Tamam, Chrome. <laughs> Ya abi ya of. Net. Dur lan, neydi? Nice T. Nice T Car. Nice. N Y C. Öyle miydi? Yok. Nice. Nice T Kalip. Nice T Kalip. Arkadaşlar video kaç dakika? on dört, on beş falan olmuş. Oha. Neyse. Şu indirirsin, ondan sonra shader pack'i göstereceğim. Oho, daha çok işimiz var. Hadi Cars. Arkadaşlar şuna bakınca zaten görüyorsunuz internet fesat olduğunu. İnternetin kötü olduğuna bakıyorsunuz zaten. Ama eksilere düştü internet. Baksana. Eksilere düştü internet ya. Megalodon kullanıyorum bakma. Karanlık mod falan kullanıyorum. Aa, hadi ya. Skin. Skin nasıl yapılır videosunu da yarın çekeceğim.
Ya skin videosu gelmez. Bilmiyorum. Çünkü gerek duymuyorum skin'e. Zaten gerek yok skin'e. Abi internet şu anda çok kötü ya. İnternetin ağzı burnu kırılıyor şu anda. Baksana. Abi hadi ya. Heh. Nice kalp nerede? Nice kalp. Dur. N Y S kalp. Tamam, o bir nokta kaç? bir nokta on iki nokta ikidir. Herhalde. Ya abi hadi ya. Of. Canım sıkıldı. Video ara mı versem? Bence ara vereyim. He, açılıyor neyse. Arkadaşlar bu açılana kadar ben geleyim. Arkadaşlar geri geldim. bir nokta on iki nokta ikiymiş. Oğlum niye kapattım ki? Arkadaşlar shader falan gösterip hemen kapatacağım. Çünkü baksanıza dakika kaç oldu? Dakika on altı oldu. Neyse dayanır ya. Tamam, şimdi ZArchiver'e gireceğiz. ZArchiver Pro kullanıyorum. Ama paralı değil. Tamam. Nerede şu Nice Kalip? Nice Kalip'miş o. Heh. Android data. Abi şunu da favorilere eklemem gerekiyor. Favoriler şunlar. Favoriler şunlar. Android belgeler, müzik indirilen, cihaz hafızası onlar işte. Tamam, ondan sonra mod klasörüne atı. Atı mı? Atın ne lan? Ha, arkadaşlar doğa, bu arada o Open dört S'e alıp kopyalayıp Android data dört Pojavlauncher'ın e, files nokta <laughs> işte anladınız. Dur lan. Daha. Onu Android data Pojavlauncher files nokta Minecraft şunu atıyorsunuz arkadaşlar. Shader pack'e. Shader pack'e atıyorsunuz. Bakın ben attım. Ondan sonra geleceğim, artık zaman kalmadı. Baksana. Kapanacak şimdi video.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar ee, şey o mods'a attığımız Optifine şu anda bunun içinde. O yüzden o mod yerinden yapmıyorsunuz. Şimdi göstereceğim zaten nereden yapma yapmadığınızı. Ellerim üşüyor. Özellikle şu sağ elim. Sol elim neyse hiç üşümüyor. Yarım saattir hiç üşümüyor. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Lan on dokuz oldu. on dokuz dakika ne? Hani? Lan on dokuz oldu hadi ya. on dokuzuncu dakika nedir abi? He? Hadi açıl hadi. Hadi açıl abi ya. Düşünsenize o şu anda Forge'u Forge'u bekliyoruz. Dur şu anda. O Forge. Forge. Forge'u. Abi şu mekanikleri deli oluyormuş Pojavlauncher'ın. Ne oluyor? Koltuk cıdırdıyor. Hadi. Abi hadi tabletim tozlanıyor ya. Lan yirmiye geldik oha. Nasıl becerdik? Dur. Hı. Nasıl becerdim lan? Ya pembeyi sevmiyorum. Ya açıldı. Gel buraya mouse. Hadi hadi hızlı hadi ya la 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 la. Arkadaşlar şimdi o e, mods'a attığımız Optifine'ı göstereceğim şimdi mod klasörüne niye at, niye gelmediğini hemen göstereceğim. Şu açılsın. M'siyle bilinen, O'suyla bilinen, J'siyle, A'sıyla, ne, N'siyle, G'siyle bilinen ve işareti cool olan o kişi Mojang. Du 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 du. Zıplama tuşu. Oh yeah. Zıplama tuşu. Zıplama tuşu. Höyneme köyne. Bazıları buna çok gerçekçi şeyler indiriyor. Ama ben o kadar gerek duymuyorum.
Skin videosu yarın gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim, düşündüm, taşındım ve gelecek. Ama gerçekten yarın. Haftada veya hafta sonu. Hafta sonu kaç gün var? Bugün ayın kaçı? Bugün Ocaksa dur lan. Lan biz ayın kaçındayız? Ayın kaçındayız? Tam yirmi üçünde de haftanın kaçındayız? Üçüncü günü mü? Dur, üçüncü günündeysek kaçtayız? Biz pazartesinde mi? Pazardayız, pazar. P Z R. P Z R. Pazar. Aa, açıldı, neyse boş. Arkadaşlar bakın direkt Optifine'e geliyor. Burada yok. Gördünüz mü? Yok burada. Arkadaşlar geliyorsunuz shader kurmak için. Şu opsiyonumuza basıyorsunuz. Video setting, shader. Buradan gelip bunu açıyorsunuz. Ondan sonra shader opsiyonuza, ondan sonra buradan lens flare'a açıyorsunuz. Ondan sonra ondan sonra çıkıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Ama e, chat'e error veriyor Optifine. Onu söyleyeyim. Kaçtayız? yirmi, yirmi üçe geçmişiz abi. Hala da video dayanıyor maşallah. Arkadaşlar açılınca geleyim ben. Arkadaşlar bunun geleceği yok. Sizi bekleyeceğim artık. Yapacak bir şey yok artık. Bu arada peluş kedim var. Kedim var burada. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Eğer camdan görüyorsanız bakın. Onu attım şu anda diğer koltuğa ama ıskaladım bakın. Camdan görenler yoruma yazsın. Ya ters onu. Heh. Abi yirmi dört şaka mı ya hadi. Abi yirmi dört şaka. Şaka helalle ya bu. Oğlum hadi lan. Yani oğlum biz burada boşa mı bekliyoruz? Konsol çıktı size yok ya hadi. Şu anda bütün zamanlarımı. Üf, hadi ya. Rengini siyahlı mı siyahlı yapacağım. Hoynana hoyna. Sil. Niye kirlettim şimdi?
Dur. Dur. Bekle, nasıl yazıyorduk lan? Ben yazmayı unuttum. Tamam. Nasıl yazıyorduk abi? Ali Craft. Craft. İnşallah sığar. Yok, sığmıyor abi. Ok. Ok. Oynama koyna. Abi hadi açıl bak. Video bitecek. Bitti. Yok, bitmemiş. Abi yirmi altıya geleceğiz. Şaka mı? Arkadaşlar açılınca geliyorum ya. Aa. Lan internet tutmuştur. Ben açılınca geliyorum. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Skin Skin nasıl yapılır videosunda bu shader pack'i falan modu göstereceğim. Çünkü bunun açılacağı yok. Anladınız mı yani? Neyse. Hadi bay bay. Görüşürüz.